Selam. Ben şu anda burada bir şey göstermek istiyorum size. Şu anda çünkü artık diyecek tek bir şey kaldı. Onu da burada söyleyeceğim. Düne kadar hep vardır bir planı, şudur budur ne bileyim. Dedik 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 dedik. Ondan sonra başa gördük adım adım teğmenler konusundaki o çıkarttığı sesin ne kadar sessiz olduğunu, hatta böyle korkak bir şekilde konuştuğunu gördük bu hükümete karşı. Yani doğru bir ciddi bir demesi gereken demedi. Anayasa konusunda yapılanlar ortadaydı. Orada bir şey demedi. APO konusunda Bahçeli'ye tek bir kelime demedi. Orası zaten anlamıştım. Burada bir işe var. Bu işte bir iş var zaten açıkçası demiştim. Şu anda Sinan Oğan sıfır, hiç tek şekilde desteklemiyorum bu yaptıklarım ama şu anda bu yazı okuduktan sonra tamamen bitmiştir benim için Sinan Oğan. Gerçekten Ümit Özdağ'ın dediği gibi siyaseten ölmüştür. Ki o zaman ne yazık ki ölmüş bile aslında. Onu biz göremedik. Ben göremedim en azından. Ben bir şey bekledim, arkasında olduğunu bekledim ama yokmuş. Ümit Özdağ hakkı çıktı yine. Bunu yazıyı okursanız ki ne yazık ki şu an Suriye'deki yapılanları destekliyor. Yani Sinan Oğan'ın bizim gördüklerimizi görmemesinin mümkünatı yok. Ben Sinan Oğan'ın başkaları gibi kendini sattığına da inanmıyorum. Bu adamı bir şeyden tehdit etmişler belli ki. Yoksa böyle bir şey olamaz. Mümkünatı yok. Ben ne diyeceğim artık, cidden şaşırdım. Sinan Oğan buradan kusura bakmasın ama yazıklar olsun diyorum ben de. Başka da bir şey demiyorum. Bundan sonra tek ümidimiz gerçekten Ümit Özdağ kalmıştır. Bilmiyorum, yazıyı okuyun. Ben okumak bile istemiyorum. Yani resmen yapılı, bu yapılanları şu anda destekliyor ya. Bakın H T Ş Amerikan destekli bir terör örgütüdür. Amerika'dan silahlar almıştır. Nasıl Y P G'yi Pentagon silahlandırmışsa H T Ş'yi de C I A, C I A silahlandırmıştır. IŞİD'in önde gelenlerini bunlara Amerikalılar katlettirmiştir ve bunlar IŞİD'in yerine geçmiştir. Bu El-Kaide iki nokta sıfırdır. Yani şeyin dediği gibi Ümit Özdağ'ın. Bunlar bildiğiniz terör örgütüdür ve
Bak yere düşmüş aslında.
Türk milletinde, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde, Atatürk'e de sevmeyen insanlardır. Bunları şu an Türkiye Devleti destekliyor ve bunlar Esad'ı yıkıyor. Yarın Amerika düğmeye bastığı an nasıl IŞİD yok olursa bunlar da yok olur. Bu, bu komple o alan ya Y P G'ye kalır. Y P G'nin bir yerden temizlendiği yok. Y P G şu anda H T Ş'yle anlaşmıştır. Bunu Sinan Oğan bilmiyor mu? Biliyor. Ya Sinan Oğan tüm bunlara rağmen böyle başkan yapabiliyorsa bu adamı gerçekten çok büyük bir şeyle tehdit ediyor olmaları lazım. Ya da gerisini hiç düşünmek bile istemiyorum artık. Ben artık şaşırdım. Yani ben tamamen desteğimi de çektim. Hiçbir şekilde destek de vermiyorum. Ama şuradan şuna söyleyeyim tekrar. Sinan Oğan eğer dediği gibi biz herkese sorduk, bizi destekleyenleri dinledik diyor ya, yalan. Bizi destekleyenleri dinleseydi destekleyenlerin çoğusu tarafsız kalmasını istiyordu. Tarafsız kalmış olsaydı her şeye rağmen şu anda ulaşacak olan Milliyetçi Cephe'nin başına geçecek adam Sinan Oğan'dı. O kadar insanlara karşı savunduk. Daha bu e, Tayyip Erdoğan'a destek verdiğinden sonra bile o kadar şeylere rağmen yine savunduk. Hatta onun yanındakilerine, sağ kollarına ki açık açık Mustafa Remzi Solak buradan onu da bir söyleyeyim. Bunlar hepsi papağan gibi Sinan Oğan'ın yazdığı her şeyin, Sinan Oğan yazdığı her yorumun altına, attığı her şeyin altına böyle hemen destekleyici şeyler paylaşıyorlar. Aynı papağan gibiler. Hiç herhalde okumadan etmeden yeter ki destekleyelim şeyindeler. Ya bunların benim gözümde aktrollerden, o C H P'li, C H P tapanlardan falan hiçbir farkları yok. Aynı, aynı kafa. Ben bu Remzi Solak'a da o kadar WhatsApp'tan sordum. Adam bana cevap verme bile gereği duymuyor. Sinan Oğan bir kere bu yandakiler bile onu yanlış yönlendiriyor. Beni gruptan da atabilirsiniz. WhatsApp grubundayım. Sinan Oğanlar Gönüllüler grubundayım. Gruptan da atabilirsiniz. Artık bunu gördüm ya, ben artık bir şey demiyorum da. Yani yazıklar olsun diyorum tekrar. Buradaki Sinan Oğan geldiğinde yanına da gitmiştim. Ya bilmiyorum, bir şey demek istemiyorum şu an. Ama yani burayı desteklediği an ki APO konusunda da Devlet Bahçeli'ye tek kelime edemedi. Hükümetin yaptıkları şeylere son zamanlarda hiçbir şey diyemiyor ve utanmadan bu mültecilerin geri gittiğinden bahsediyor. Yani ne diyeyim, şaşırdım ben vallahi. Bunların şu an geri gideceğine de inanıyor anladığım kadarıyla. Yani bu H T Ş'nin o bölgede Amerika'nın istediği an çekileceğini ve Y P G'nin daha da büyüyeceğini, bu da büyük İsrail'in zaten olacağını, büyük Orta Doğu projesinin B O P'un işlediğini göremiyor musunuz Sayın Başkanım yani? Senin gönüllerindeniz güya. Ben kolumda ameliyat oldum. Kolumda böyle bir delik vardı. O halde Cumhurbaşkanı seçiminde Sinan Oğan için o kadar mücadele verdim ve tekrar ameliyat edilmek zorunda kaldım ben. Kolum iyileşmedi diye. Yani bize yapılana bak. C H P'liler küfür etmişti ya. O da artık bir bahane oldu yani. Ne diyeyim ki? O kitle, o C H P'deki o kitle bize de küfür ediyor. O C H P'deki o kitle zaten AK Parti'deki o troll kitlelerin hiçbir farkı yok. Ama sadece bunlar sana küfür ediyor diye kalkıp da öbür tarafa geçmek ki orada şu anda resmen vatana ihanet var. Adalarımız işgal altında. yirmi iki adamız e, bu AK Parti döneminde işgal altına girmiş. on iki adalarla karıştırmayın. Ki on iki adalar zaten Atatürk zamandan önce verilmişti. Ama şu anki Yunanların işgal ettikleri adalarımız yirmi ikiden fazla ve hepsi bu dönemde oldu. Vatan namustur. İşgal edildi. Satıldı artık ne olduysa. Ee, Süleyman Şah Türbemiz orada vatan toprağıdır. Orada kaçmak zorunda kalındı. Orada gitti elden. Vatan namustur güya. Yani namussuzlar ne yazık ki. Ülke yönetirse olacağı bu. Onun üstüne şu anda Kıbrıs'ta Avrupa Birliği'yle birlikte bir herhalde üçlü bir zirve mi ne yapılacakmış? Yanılmıyorsam Avrupa Birliği'ne katıldığı şeylerde federasyon konuşulursa katılırmış. Yani kısacası Kıbrıs konusunda da federasyon görüşmeleri başlayacak. Kıbrıs'ı da veriyorlar. Bu hükümet şu anda Osmanlı çöküşünde ne olduysa aynısını bu hükümet yapmaya başladı. Çöküş tam gaz devam ediyor. Atatürk Cumhuriyeti yıkılmaya çalışılıyor. Atatürk, Atatürk'ün askerleri diyen insanlara soruşturma açılıyor, oradan atılıyor. Ama tarikat şeyhlerinin elini öpen, tarikat şeyh fesimesi giyinen askerlere hiçbir şey yapılmıyor.
Böyle bir Türkiye'deyiz. Ve aynı zamanda da e, Apo sloganları atı, atılan yerde, P K K sloganları atılan yerlerde artık e, öz, özgürlük sayılıp bu da suç olmaktan çıkartılıyor. Yani artık terörle ne varsa suç değil ama Atatürk, Cumhuriyet ne varsa suç. Sinan Oğan da bunları göre göre o tarafta yer alıyor. Yerine kendini konumlandırıyor. Bütün geçmişini silerek yani ne yapmaya çalışıyor ben anlamadım. Bir Karabağ için bunu yapıyorsa şu anda Karabağ alındı diye. Yani madem öyle o zaman Azerbaycan'a gidip Azerbaycan'da siyaset yapman gerekiyor başkanım. Karabağ'ın alınmasına biz de çok sevindik. Zaten bir insan dört dörtlük yanlış olamaz. İlla ki bir yerlerde doğru bir şey de yapacaklar ki Azerbaycan'ın politikası bu hükümete destek vermiştir. Ki ona da mecbur destek verecek. Destek vermese bir kere hesap sorardılar. O kadar da değil. Ama yani burada sanki onun zaferiymiş gibi bunu görüp de anladığım kadarıyla bunu öyle görüp de onun üstüne politika kurup da şu anda AK Parti'yi gözü kapalı her şeyde savunmak yani sana hiç yakıştıramadım. Ben buradan bunu açık açık söylemek istiyorum artık. Yazıklar olsun tekrar ve ben şu anda dört dörtlük Zafer Parti'ye destek veriyorum. Ümit Özdağ'ın zaten ben çok öncelerden zaten çok destekliyordum. Bir M H P'nin başa geçmesini zaten istiyordum o zamanlardan belli. Sonra bir ara Sinan Oğan'a kaydı gönlümüz. Ama bize çok pis kaymış. Ben onu tekrar gördüm. Bir şey de başka bir şey de demek istemiyorum. Bu kadar burada yetineyim. WhatsApp grubundan da hiçbir şey yazdırmıyorsunuz. Ben halen çıkmıyorum. Ben çıkmayacağım da. Beni atın lütfen o gruptan. Görürseniz bunu onu da söylemiş olayım. Grubu eğer yorumları açarsanız ben orada size iki çift lafım olacak zaten. Teker teker. Orada gruptaki herkese ve en başta da Sinan Başkan'a. Görüşmek üzere. Gerçi ben böyle yapıyordum ama herhalde böyle yapmam gerekiyor artık.